Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kestane kebap yemesi sevap. Şöyle bu akşam kestane çekelim, pişirelim dedim. Sizlere de gösterelim. Otururken çekeceğiz ama şöyle altına havlu serdik. Bez serdik. Şöyle otururken çekiyoruz. Hem kestane yarıyoruz. Bunu altı üst. Şu an ben yarmıyorum. Kızım yarıyor. Çiziyor yani. Bizde yarma derler. İki tarafından da yarabilirsin Bahar. Ben de yaracağım az sonra. Kestane çiziyoruz. Evet. Kestane kebap. Yemesi sevap. Şöyle kestanelerimiz. Biraz küçük ama yani idare ediyor. Hiç yoktan iyidir yani. Bunları şöyle, bu poşet doluydu. 2-3 poşet buzdolabı poşetiyle buzdolabına şöyle çizdim. Bir böyle çizdim. Bir de böyle çizdim. Parmağımı gördüğünüz gibi iki taraflı.
Böyle.
3 poşet buzdolabına koydum. Kışın yemek için. Yani sonra bir iki kişiye de verdik. Nasip oldu. Memleketten getirmiştik. Cenazeye gittik. O zaman getirdik. İlk defa da kendimiz pişireceğiz. Bir kere suda pişirdik. Suda pişirmeyi arkadaşlar şu şekil pişirebilirsiniz. Şöyle yarabilirsiniz. Şu şeysi var ya, tepesi. Burası böyle yarabilirsiniz.
Bırak beni.
Ben size göstereceğim şimdi yarış şeklini suda pişmenin. Tavada da kızartırken ya da fırında böyle karnından çizebilirsiniz. Suda pişerken de buradan tepesinden aşağı çizebilirsiniz. İki türlü.
Ben göstereyim.
Eğer çizmezseniz kestane bomba gibi patlar.
Normalde böyle, böyle çiziyoruz.
Evet, bomba gibi patlar.
Şu şekilde. Biraz derin olacak.
Evet arkadaşlar.
Suda pişirmeye de şöyle şu şekilde çiziyorsunuz üstünden.
Aynen. Ortasına kadar yarıyorsun onu yalnız.
Evet, açılması için güzel. Şimdi biz bunu böyle
İki taraflı çizebilirsin. Daha güzel çıkar. Heh.
böyle böyle yapıyorum.
O şekil.
Biraz derin.
Evet canlar. Sizlere selam verdim galiba. Tekrar selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyi diyelim de iyi olalım.
Bu arada hala abone olmadıysanız aboneliklerinizi bekliyorum. Takiplerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Güç bekliyorum arkadaşlar, güç. Sizler güçlü insanlarsınız. Sizlerin gücünü bana vermenizi istiyorum. Güçlerinizi toparlayın, toparlayın, bana gönderin. Lütfen.
Bunu şu şekilde yarabilir miyiz? Böyle derinden yardık.
Yar.
Bir de şöyle yarsak.
Evet, daha güzel olur. Artı gibi. Bütün kestane meydana çıkmış olur.
Evet.
Evet, olur. Artı şeklinde de olur.
Ama bıçak,
Ben çoğu zaman artı yarıyorum zaten.
evet, bıçak iyi olması lazım.
Ben yarayım mı?
<laughs>
Ben çizeyim mi?
Olur, fark etmez.
Ben buzdolabına koyduğumu şu şekil, elim yara oldu.
Senin biraz ellerin
Şurası yara oldu bakınız. Şöyle bıçakla. Yani buzdolabına koyduğumuzda elim bayağı acıdı. Şişti.
ya bıçağa bir şey sarman lazım üstüne. Böyle tutunca sabit olmuyor. Mecbur şöyle yapacaksın.
Meyve bıçağıyla daha güzel, falçatayla da güzel çiziliyor.
İşte çok dikkatli olmak gerekiyor.
Güzel çizmezsen içinden çıkmaz. Ama Bursa kestanesi gibi değil. Bu çıkar. Her türlü çıkar bizim kestanemiz. Bu Kastamonu kestanesi. İnşallah yarın Beykoz ormanlarına gitmeyi düşünüyoruz. Yarın pazar. Biz cumartesi akşamı yarıyoruz bu kestaneyi. Beykoz ormanında bakalım gidip bulabileceğiz mi oralarda. Evet, şimdi de ben çizeyim Bahar.
Bakın çizmiş.
Haydi kızım. Evet, bir durdurayım, sonra Bahar alsın eline. O da beni çeksin. Evet. Şu şekil böyle yarılırsa daha güzel. Suda haşlaması şöyle arkadaşlar. Şu kestanenin burası böyle böyle buraya kadar inecek bıçak şu şekil. Sonra bunu tencereye koyuyorsunuz. İçine üstüne çıkacak kadar su. Yarım çay kaşığı mesela miktara göre bir fiskem tuz, bir fiskem derler bizde. Bir fis tuz, yarım çay kaşığı kadar şeker, bir gıdık şeker. Onlarla kaynatıyorsunuz. Yumuşayınca alıyorsunuz. Şöyle şu şekil. Evet. Ama fırında olunca artı şeklinde de yapabilirsiniz. Şöyle böyle iki taraflı da yarabilirsiniz.
Böyle iki taraflı. Ama güzel çıkar o zaman da. Kestane içinden pişike daha güzel çıkar. Şöyle. Kestanemiz az. Dolaba koydum. Dolaba koyarken çekemedim. Aslında dolaptakileri de gösterebilirim yani. Buzdolabına buzluğa çizip öyle koyun. Karı erimeden tavanın içine koyun. Üstüne böyle yarım çay bardağından az 2 kaşık kadar su. Bir kapak kapatın. Sonra kapağını kızarırken alırsınız. Mis gibi kışın yiyin kestaneyi. Evet. Yaz kış yiyebilirsiniz dolaptan. Yani ne kadar isterseniz tutabilirsiniz dolapta. Biz bunları yaralım. Pişirirken de görüşürüz arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar. Kestaneyi şöyle bir sudan geçirdim. Çünkü dağdan topladığımız gibiydi. Hemen sudan geçirdim. Yıkadım, süzdüm. Tabii, pırıl pırıl üstü şey görünüyor. Islak görünüyor. Normal su koymadım buna. Şimdi üstüne bir tava koyacağım. Pardon, üstüne bir kapak koyacağım. Tava nerede? Tavanın üstüne. Kısık ateşte kendi kendine bir pişsin. Sizin gözünüzün karşısında birazcık da su koyacağım. Yıkadım kestaneyi ama suyu yok. Şöyle hemen. Bu kadar su koyacağım. O kendisi bu suyu çekecek hem. Hem de böyle içi piştikten sonra da kapağı alacağım. Kızartacağım. Böyle. Evet, böyle bir kapak kapattım üstüne. Şimdi böyle biraz buharıyla bir pişsin. İçine böyle yarım çay bardağından az koydum su. Suyunu da çeksin. Sonra kabukları kızarmadan ya dönünce alacağız. Ara ara karıştıracağız tabii.
Kapanma yaramı söyle hadi bakayım.
Kapanmaz yaramı söyle.
Ne o? Hadi çal.
Ama.
Ateşi var arkadaşlar. Biz de üstünü soyduk. Şu an 38 derece ateşi var.
Bitti alkış.
Sen çal şimdi.
Sen söyle. Aşkıma yazıklar olsun.
Ama değil bak.
Nasıl?
Vuracak bak. Oh.
Oo! <laughs> Dedeye kondurdu yumruğu.
<laughs>
Niye dedene vurdun?
Şimdi sen görürsün de.
Şimdi sen görürsün.
Oo, şımarıklık yapma. <laughs> Harekete bak, hareket hareket. Dede kudurtuyor bak orada, dede kudurtuyor onu, bakın bakın. Bak. <laughs> Dede ne yapıyor oğlum? Nasıl yapıyor?
Cüneyt Arkın geliyor. Haydi kung fu.
Ömre geliyor.
Kung fu.
Şimdi sen görürsün.
Şimdi sen bir tekme atarım.
Tekme atarım.
Kime atarsın tekmeyi?
Haydi. Haydi. O, o ne no nas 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 nas. Tatır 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 no kut. Bu olmadı.
Ay dede bak.
Ay dede, ay dede, ay dede, ay dede, beni yediniz, ay dede.
Ne yapmış? Saat mi yaptın oraya? Ne yaptın oraya?
Ama şimdi sıra bende.
Bir tekme atarım da. Şımarık. 1, 2, 3.
3. Ah, ah, ah. Gözüme gel.
Sen bir şarkı söyle de biz dinleyelim hadi. Dinler misin? Söyler misin?
Bak. Bak. Hı hı.
Bir de ne yapıyorum ben?
Evet. Kestaneler. Kestane kebap. Daha pişmemiş. Ağzı az önce altı açık değildi bu kadar. Şimdi daha fazla açtım. Kızartacağım şu an. 5 dakika sonra falan tamamen pişmiş olur. Evet arkadaşlar, kestanemiz kızardı. Şöyle bakınız. Çok güzel kızardı. Kestane kebap. Odun ateşinde olsa daha güzel olur böyle. O kadar güzel olur ki. Şimdi tabağımıza koyalım. Şöyle tabağımız var burada. Evet. Arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Destek verin. Desteklerinizi bekliyorum. Şöyle yanına da birer demli çay. Oh mis. Bizlere afiyet olsun.
Oh.
Sizlere de iyi seyirler arkadaşlar.
Süper.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın. Bizlere destek vermeyi unutmayın. Evet.
Üstün başı.
Şöyle.
Arkadaşlar kestanemizi yiyeceğiz. İnşallah burada izleyenlerin canı çekmez. Canı çeken olursa da adresini versin. Çam sakızı çoban armağanı olarak ikram edelim. Kestanemiz güzel. Şimdi yiyeceğiz.
Nere?
Genelde böyle kızartması da oluyor. Bir de sulu oluyor.
Nerenin kestanesi bu?
Burası Kastamonu Doğanyurt kestanesi.
Kestanesi.
Lezzetli. İnşallah canınız çekmez. Hakkınızı helal edin.
Sen nerelisin?
Ben Erzincanlıyım. Alıştık.
<laughs>
Her kış hemen hemen neredeyse kestanemizi yiyoruz. Bundan önce kestaneleri normalde böyle arabalarda satarlardı. Bir parça verirlerdi 100 gram. Tadımlık alırdık. Ama şimdi kestane bolluğu var. Sağ olsun toplayıp getirmişler. Allah razı olsun.
Kaynana kontenjanı neydi?
Kontenjanı.
Ha, bilemedim işte ondan.
Kaynana kontenjanı. Sağ olsun.
<laughs>
Bundan sonra işte yiyoruz öyle. Güzel oluyor. Çayın yanında da lezzetli oluyor. Çok fazla kaçırmadan yiyoruz. Bu arada abone olup beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Buradan izleyenlere, herkese selamımı iletiyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Benden de selam olsun.
Aleykümselam.